Evet dostlar, Karaköprü'de Maşuk Seyrantepe yolunda hemen Natural'ın girişinde nereye geldik? Natural köfte sucuğa geldik.
%100 dana etiyle yapıyoruz. Dana döş kaburgayla.
%100 dana ve döş kaburga.
Evet.
Çok. Ustacığım, standart porsiyonda kaç köftemiz var?
6 tane köfte koyuyoruz.
Standart porsiyonun içerisinde 6 tane köfte var.
Evet. İsteyene ekstra kaşar da ekleyebiliyoruz.
Isotumuz. Evet ustacığım, şimdi elindeki fiyatı ne kadar?
Hocam bu tabakta servis köftemiz. Buna ekstra kaşar da ekleyebiliyoruz. Şu an kampanyada zaten tabakta servisi 140 TL bu şekilde.
Şu an kampanyada ve 140 TL diyorsun tabak.
%100 dana. Evet. Evet. Bu şekilde sandviç ekmekte köfte ekmek yapıyoruz. Şu an o da kampanyada. 100 TL. Sucuğumuz ise 110 TL. Bunların her birine 120 gram sucuk, 120 gram da köfte giriyor.